İyi akşamlar arkadaşlar. Havuzun buharını görebiliyor musunuz? Şu an burası bungalov evleri. Ve bu gördüğünüz açık bir havuz. Şu an su 29 derece. Havuzun buharını görebiliyor musunuz? İki kombi ısı boyasıyla yüzme havuzlarınızı açık ya da kapalı fark etmiyor. Konforlu bir ısıtmaya, kışın yüzebilme imkanını sağlayabilecek bir düzenek hazırladık. Sistem başarılı. Havuz şu an 29 derece. İstenilen ideal sıcaklık da 29 derece. İstek olursa bu ısıyı da arttırabiliriz. Şu an hava bayağı kapalı, çok soğuk. Havuzumuz bu arkadaşlar. Havuzun buharını görebilmeniz için doğru açıyı aramaya çalışıyorum. Buharı görebiliyor musunuz? Gördüğünüz üzere iki kombi ısı boyasıyla açık yüzme havuzunuzu 29 derece ısıtmış oluyoruz. Bizi takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.